Arkadaşlar cümleten kardeşimize, Hüseyin kardeşimize Rottweiler'ını getirdik Antalya Manavgat'tan.
Merhaba.
Şöyle bir bak gösterelim. Safkan Alman Rottweiler'ı Hüseyin kardeşimize teslim ediyoruz. Neresi bu?
Korkuteli ilçesi.
Korkuteli.
Yörük Restoran, İşletmeci Hüseyin Ateş'ten.
Evet.
Bir abim sayesinde referansı aldım. Sağ olsun, o da kırmadı. Bizim yanımıza kadar geldi.
Eyvallah.
Baş tacı. Bundan sonra burada bir kardeşi var. Biz de onun evladına sahiplenelim dedik.
Allah razı olsun. Hüseyin kardeşimize vereceğiz bunu.
Bununla çok işimiz var.
Evet.
Yerim sana, yerim sana.
Allah nasip ederse tüyü kadar ömrü olsun.
Amin, amin inşallah.
Teslim ediyorum bu arada kardeşimize.
Eyvallah, eyvallah abi.
Al. Kardeşimi
Bunun ismini Şila koyduk abi.
Antalya Manavgat'tan buraya getirdim.
Şila koyacağız.
Teslim ettim sağ olsun. İyi bir kardeşimiz. Güzel.
Eyvallah Fatih abi.
Tüyü kadar ömrü olsun.
Sağ ol abi. Baş tacısın.
Cümleten herkese hayırlı günler.